Üzerine düşeni.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
İbrahim Hoca.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
İbrahim Hoca.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Bakalım derviş gelebilecek.
Hayye alas-salati, hayye alas-salah. Hayye alel-felahi, hayye alel-felah. Kad kâmetis-salatu, kad kâmetis-salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber.
Deli geldi. Çabuk, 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 çabuk.
Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Yahu derviş sen ne yapıyorsun? Bırak bana şurada huşuyla bir namaz kılalım. Almış gelmişsin odun yükünü. Bura orman değil, cami cami.
Abdullah doğru söylüyor. Hiç odun yüküyle namaz olur mu? Hocam sen söyle, olur mu?
Evet evet, olur mu? Kardeşlerim, dervişi bir dinleyelim bakalım ne diyor. Hemen kızıp bağırmayalım.
Hocam odun yüküyle namaz kılındığı nerede görülmüş? Dinleyecek ne var ki?
Ne bu şiddet?
İyice sustur.
Yiyeceksiniz beni. Ben size bunu bir ders vermek için yaptım. Sen Abdullah, beden olarak namaz kılarsın. Kafanda sevdiğin kız. Namaza onunla başladın, onunla bitirdin. Sen Enes, yarın havayı senin bırakmaz. Tarlayı belleyelim, o işi yapalım, bu işi yapalım. Hala çarşıya gidip gezip de, gidip gezip,
Ahmet sesini kıs.
gidip gezip,
Devam et.
ha böyle çarşıya bir gidip gezip derken bir de baktın imam selam veriyor. Sen Osman, ya bu imam da öyle yavaş kıldırıyor, sanki Kabe'deyiz arkadaş. Tadil erkana öleceğiz Osman diye hiç hızlı kıldırmıyor. Trabzon'un maçı da var, ilk yarı başladı. Hocam hadi biraz hızlı kıldır diye düşünüyordun. Hocam sen bu cemaat akşamları şöyle Kur'an kursuna gelse de Kur'an dersi, hadis dersi yapsak ne güzel olurdu diye düşünüyordun. Ey benim yüküme laf eden kardeşlerim! Sizin sırtınıza bu kadar yüküne kıldığınız namaz oluyor da benim sırtıma büyük ödülle mi kıldığım namaz olmayı? Mühim olan Allah'ın huzurunda olduğunu bilmektir. O bizi ne kadar görmüyorsa da biz onu görüyoruz.
Evet, her ne kadar veli de olsa biraz delilik var. Son tarafta biraz karmaşa gene oldu.